Rüyada bozuk para, bozukluk görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bozuk para, bozukluk görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bozuk para, bozukluk görmek. Bozuk para, bozukluk başarısızlıkla sonuçlanacak iş sözleşmeleriniz olacak. Aşk hayatında da büyük problemlerin sizi beklediğinin habercisidir. Bozuk para bulduğunu görmek, hayatınızın düzene gireceği anlamındadır. Başarısızlıkla sonuçlanacak iş sözleşmeleriniz olacak. Aşk hayatında da büyük problemlerin sizi. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.